Hoş geldiniz dostlar. Bugün öyle bir konudayız ki gülüşünüzü aynada görünce "Vay be, bu ben miyim?" diyeceksiniz. Çünkü zirkon diş kaplama sonrası yaşanan değişimleri konuşacağız. Gerçekten mucize gibi sonuçlar var. Ama tabii her mucizenin arkasında biraz bilim, biraz da sihirli dokunuş gerekiyor. Esma hocam, izleyenlerimiz merak ediyor. Bu dönüşüm nasıl başlıyor? Nereye kadar gidiyor?
Ra-sim Bey, bu dönüşüm gerçekten büyüleyici. Çünkü sadece dişlerin değil, özgüvenin de yeniden şekillenmesi anlamına geliyor. Zirkon materyali hem doğallığıyla hem de ışığı yansıtma biçimiyle gülüşü bambaşka bir seviyeye taşıyor. Hastalar ilk aynaya baktıklarında o şaşkın sevinç anını görmek gerçekten harika bir duygu. Ama işin sırrı doğru planlama ve kişiye özel yaklaşımda gizli.
Biliyor musunuz, en çok şu cümleyi duyuyorum. Benim dişlerim düzgün ama yine de gülümsemekten çekiniyorum. Aslında birçok kişi fotoğraf çektirirken ağzını kapatıyor, toplantılarda fazla gülmemeye çalışıyor. Neden? Çünkü bir dişin bile rengi ya da formu kişiyi anında etkiliyor. İşte tam bu noktada zirkon kaplama sahneye çıkıyor diyebiliriz. Peki bu kadar doğal görünen bir sonuç nasıl elde ediliyor Esma hocam?
Çünkü bu işlemde amaç sadece güzel diş yapmak değil, kişinin yüzüne uyum sağlayan bir gülüş yaratmak. Her yüzün bir karakteri, her gülüşün bir ifadesi var. Bu yüzden tasarım aşaması çok önemli. Dijital analizle hem diş eti çizgisi hem de ışığın yansıma dengesi hesaplanıyor. Hastalar genellikle ilk denemede bile bu benmişim hissini yaşıyorlar. O anın duygusu gerçekten tarif edilemez.
Bir düşünsenize, yıllarca fotoğraflarda ağzını kapatarak gülen biri bir sabah aynaya bakıyor ve artık gizleyecek hiçbir şey kalmamış. O anın değeri parayla ölçülmez. Çünkü mesele sadece estetik değil, kendine güven meselesi. Esma hocam, bu kadar çok insan neden bu adımı hep erteliyor sizce? Korku mu yoksa alışkanlık mı?
Aslında her iki neden de etkili. Bazıları geçmiş deneyimlerinden dolayı çekiniyor, bazıları ise şimdi sırası değil diyerek erteliyor. Fakat zaman geçtikçe diş yapısı değişiyor, yüz hattı bile farklılaşıyor. Oysa erken adım atıldığında çok daha doğal sonuçlar elde ediliyor. Bir örnek vereyim. Kısa süre önce gelen bir hastam yıllardır gülerken elini ağzına götürüyordu. Şimdi kameraya bakıp rahatça gülüyor. O değişimi görmek tarif edilemez bir mutluluk.
Geçen gün bir araştırmaya denk geldim. Dünyada insanların %70'i gülüşlerinden memnun olmadığını söylüyormuş. Düşünsenize, neredeyse her 10 kişiden 7'si aynaya baktığında bir şeyleri değiştirmek istiyor. Ama işin güzel tarafı şu, modern teknolojilerle bu artık hayal değil. Esma hocam, siz kliniğinizde böyle dönüşümleri çok görüyorsunuzdur, değil mi?
Kesinlikle öyle. Özellikle son yıllarda dijital sistemlerin gelişmesiyle ölçümler milimetrik hale geldi. Artık bir dişin rengi, şeffaflığı ve ışık geçirgenliği birebir analiz edilebiliyor. Mesela geçen ay bir hastamız vardı. Yıllardır gülüşünü gizliyordu. Şimdi sosyal medyada rahatça video çekiyor, gülmekten çekinmiyor. Bu sadece estetik değil, yaşam kalitesinin yeniden inşası diyebiliriz.
Esma hocam, bu zirkon maddesi kulağa hem dayanıklı hem estetik geliyor.
Ama sihrin arkasındaki bilim nedir? Nasıl oluyor da bu kadar doğal bir görünüm sağlanıyor? Hani bazı gülüşler var ya, sanki doğuştan öyleymiş gibi duruyor. İşte o etki nasıl yakalanıyor merak ediyorum.
Çünkü zirkonya adı verilen seramik, ışığı doğal diş minesine çok benzer şekilde kırıyor. Yani gelen ışık sadece yüzeyde yansımıyor, iç tabakadan geçip geri dönüyor. Bu da o canlı, derinlikli görüntüyü oluşturuyor. Üstelik metal içermediği için diş etine gölge yapmaz, alerji riski de düşüktür. Laboratuvar süreci tamamen dijital, 3 boyutlu tarama, frezleme ve mikron seviyesinde uyum sağlanıyor. Bu yüzden sonuç hem estetik hem de biyolojik olarak kusursuz hale geliyor.
Peki Esma hocam, bu dönüşüm süreci nasıl ilerliyor? Yani kişi karar verdi, tamam ben de istiyorum dedi diyelim. O andan itibaren neler yaşanıyor, hangi aşamalardan geçiyor? İzleyenlerimiz eminim adım adım bilmek istiyordur. Çünkü o sihirli değişimin perde arkasını hep merak ederler.
Önce detaylı bir muayene yapıyoruz. Ağız içi tarama cihazıyla tüm yapıyı 3 boyutlu olarak kaydediyoruz. Ardından dijital ortamda yeni gülüş tasarımı hazırlanıyor ve kişiye özel bir ön izleme sunuluyor. Onay alındıktan sonra çok ince bir aşındırma işlemiyle yüzey hazırlanıyor. Laboratuvar süreci ortalama birkaç gün sürüyor. Nihai kaplamalar geldiğinde prova yapılır. Renk, form ve hizalama kontrol edilir. Son aşamada sabitleme işlemiyle yeni gülüş tamamen yerine oturur ve kişi o anda aynada ilk kez o farkı görür. Gerçekten büyüleyici bir andır.
Şimdi gelelim en önemli kısma Esma hocam. Bu kadar emek verilen bir işlemin uzun ömürlü olabilmesi için nelere dikkat edilmeli? Çünkü biliyorum izleyenlerimiz de tamam yaptırdık ama sonra ne olacak diye soruyordur. O parlak gülüşü korumanın püf noktaları neler?
Aslında bakımı zor değil ama özen istiyor. En kritik nokta düzenli ağız hijyeni. Yumuşak kıllı bir fırça kullanmak, aşırı sert hareketlerden kaçınmak önemli. Diş ipi ya da ara yüz fırçası desteğiyle diş araları temizlenmeli. Ayrıca çok sert yiyecekleri direkt ısırmamak uzun vadede fayda sağlar. Belki şaşıracaksınız ama gece diş sıkma alışkanlığı da kaplamaların ömrünü etkiler. Bu yüzden gerekirse koruyucu plak öneriyoruz. En güzeli 6 ayda bir kontrolle her şeyin yolunda olduğundan emin olmak.
Bir de işin efsane kısmı var tabii. İnternette dolaşan o zirkon kaplama hemen takılıyor, hiç bakım gerektirmez tarzı söylemler var ya, insanlar bunlara inanıyor. Oysa biraz kulağa fazla iyi geliyor. Esma hocam, bu konuda en sık duyduğunuz yanlış inanış hangisi?
En yaygın olanı bu işlemin dişleri tamamen kapatıp alt kısmı havalandırmadığı düşüncesi. Oysa zirkon, diş dokusuna tam uyum sağlayan biyouyumlu bir materyaldir.
Diğer yanlış ise kalın ve yapay göründüğünü sanmak. Aslında tam tersi, ince işlenmiş yapısı sayesinde doğal dişten ayırt edilemez. Bir de herkese aynı model takılıyor sanısı var. Bu da doğru değil. Her tasarım yüz oranına ve dudak hattına özel oluşturulur. Kısacası kişisel bir mühendislik gibi düşünebilirsiniz.
Tamam Esma Hocam, şimdi izleyenlerimize pratik tüyolar verelim. Diyelim ki zirkon kaplama yaptırmak istiyorlar veya yeni bir gülüş planlıyorlar. Hangi adımları izlerlerse hem daha sağlıklı bir süreç geçirirler hem de daha doğal sonuç alırlar. Kısaca o sihirli listeyi alabilir miyiz?
Elbette. Birincisi, ağız içi yapınızı değerlendirecek güvenilir bir hekimle görüşün. İkincisi, yüz hatlarınıza uygun tasarım talep edin. Bu kişisel uyumu sağlar. Üçüncüsü, geçici modelleri mutlaka deneyin. Böylece son hali daha iyi öngörebilirsiniz. Dördüncüsü, sabitleme sonrası birkaç gün sıcak soğuk hassasiyetine dikkat edin. Ve son olarak düzenli kontrolleri aksatmayın. Küçük ayarlamalar bile gülüşünüzü mükemmelleştirir. Kısacası planlı hareket etmek bu yolculuğu çok daha keyifli hale getirir.
Şimdi Esma Hocam, şu dönüşümü gerçekten yaşayan birinden bahsetsenize. Mesela hatırladığınız özel bir hikaye vardır mutlaka. Çünkü izleyenler böyle gerçek örnekleri duyunca o değişimin sadece estetik değil, duygusal bir boyutu olduğunu da anlıyor.
Geçen ay genç bir kadın gelmişti. Yıllardır fotoğraf çekimlerinden kaçıyor. Ön dişlerinde renk farkı ve ufak kırıklar vardı. Dijital tasarım yapıp geçici modelini taktığımızda gözleri doldu. Aynaya bakarken "Ben böyle mi gülüyordum?" dedi. Nihai işlem tamamlandığında ailesiyle geldi. Herkes hayranlıkla izledi. En güzeli de artık sosyal medyada rahatça gülümseyebiliyordu. Bu sadece estetik değil, özgüvenin yeniden doğuşu gibiydi. Her defasında o anı hatırladığımda neden bu işi bu kadar sevdiğimi yeniden anlıyorum.
Peki Esma Hocam, biraz da geleceğe bakalım. Bu teknoloji bu kadar hızla ilerliyorsa önümüzdeki yıllarda bizi neler bekliyor? Belki evde bile kendi diş tasarımımızı yapabileceğimiz günler mi geliyor? Kim bilir?
Aslında düşündüğünüz kadar uzak değil. Yapay zeka destekli tasarım sistemleri artık hastanın yüz hatlarını, cilt tonunu ve hatta konuşma biçimini analiz ederek ideal gülüşü öneriyor. Yakın gelecekte 3D yazıcılarla kişiye özel kaplamalar birkaç saat içinde üretilebilecek. Hatta bazı merkezlerde renk eşleştirme algoritmaları neredeyse hatasız çalışıyor. Bu gelişmelerle birlikte diş hekimliği sadece tedavi değil, bir sanat ve teknoloji sentezi haline geliyor. Yani gelecekte gülüş tasarımı tıpkı moda ya da mimari gibi kişisel bir ifade biçimine dönüşecek.
Ne güzel anlattınız Esma Hocam. Bugün bir kez daha gördük ki gülüş sadece estetik değil, insanın iç enerjisini de yansıtıyor. İzleyenlere şunu söylemek istiyorum. Belki siz de aynaya baktığınızda keşke diyorsunuzdur. Oysa doğru bilgi, doğru uzman ve biraz cesaretle her şey değişebilir.
O yüzden bugünü bir başlangıç yapın. Gülümsemekten çekinmeyin. Çünkü o enerji tüm dünyaya yayılıyor.
Kesinlikle katılıyorum. Her gülüş bir hikaye taşır ve o hikayeyi güzelleştirmek mümkün. İzleyenler unutmasın. Küçük bir değişim bazen hayatı tamamen dönüştürebilir. Merak ettikleri her konuda uzman görüşü almaktan çekinmesinler. Gülüşünüz sizi yansıtır. Ona yatırım yapmak aslında kendinize verdiğiniz en güzel hediyedir. Ve unutmayın, sağlıkla parlayan bir gülüş her zaman modadır.